Bu videoda M M I üç G Plus için, e, Audi için video indirmek YouTube'dan ve convert etmeyi paylaşacağım sizlerle. Örneğin Şebnem Ferah yazalım. Herhangi bir video klip. Ne olduğu önemli değil. İşte bir tanesini açalım. Evet, reklam bölümü geçecek. Evet. Şurada youtube nokta com kadar olan kısmı siliyorum. S S yazıyorum. Enter diyorum. Download yapabilen bir siteye beni yönlendiriyor. Şurada Save from Helper yüklemeden video indirin, e, diye bir seçenek var. Onu seçiyorum. Evet, burada hangi formatlarda indirebileceğimi bana söylüyor. M P dördü seçtim. Zaten direkt indirmeye başladı. Bu arada ben size, e, hangi programı ile convert edeceğimi göstereceğim. Programımızın adı Any Video Converter. E, Any Video Converter'ı Gezginler sitesinden güvenle indirip kurabilirsiniz. Burada Any Video Converter'ı tıklatıp indirebilir. Sonrasında da kurabilirsiniz. Ben daha öncesinde kurdum. Böyle bir arayüzü var Any Video Converter'ın. Şimdi videomuz inmiş mi bakalım. Evet, videomuz inmiş. Klasörde göster diyelim. Buraya attı. Hemen Any Video Converter'ımızı açalım. Küçültelim. Sürükleyip içerisine çekiyoruz. Çektik. Peki hangi formatta biz, e, videoyu ayarlayacağız? Hemen onu gösterelim. Daha önce convert ettiğim videoların özelliklerinden de görebiliriz. yedi yüz yirmiye dört yüz dört çö-, çözünürlük, e, iki bin kilobit bitrate hızı, e, veri hızı, bit hızı da işte yirmi beş kilobit'e, e, iki bin beş yüz kilobit saniyede, resim, e, kare hızı da otuz kare. E, diğeri de ses kalitesiyle ilgili ayarlar. Yani aynı ayarları uygulayacağız. Formatta A V I. Şuradan Customized A V I diye bir seçenek var. Şurada video klip seçeneği seçtikten sonra buradan aşağı doğru iniyoruz. Ee, Customized, Customized A V I seçeneğini seçtik. Evet, videomuzun video çözünürlüğü yedi yüz yirmiye dört yüz dört. Ben daha önceden ayarlamıştım. Siz bunu isterseniz, tabii şu an tam ekran yaptığımda görünecek. Şurada bir ayar butonu var. Buraya manuel olarak da elle yedi yüz yirmiye dört yüz dört olarak girdiğinizde bu formatta, e, tam ekran M M I üç G Plus'ta izleyebiliyoruz. Onun dışında video seçeneklerinden kodek M P E G dört, video bit hızı iki bin, kare hızı otuz. Bazı videolarda kare hızı ile ilgili problem yaşama ihtimali olabiliyor. O zaman yirmi beş de yapabiliriz kare hızını. Şu video bit hızını da iki bin yerine, e, bin beş yüz, şuradan manuel olarak elle bin beş yüz olarak da girebiliriz. Ama daha fazla kalite istiyorsak iki bine, e, iki bine otuz da yapabiliriz. E, ancak ben uzun videolarda donukluk yaptığını gördüm. M M I üç G Plus'ın bu ayarı kullanırsanız, bin beş yüze yirmi beşi kullanırsanız daha az sorun yaşarız. Ses seçeneklerinde M P üç, e, üç yüz yirmiye, e, istersek daha da kaliteyi düşürebiliriz. Kaliteyi düşürürsek ne olur? Ses kalitesi birazcık azalır ama dosya boyutu daha küçük olur. Daha fazla video sığdırırız. yüz doksan iki de yeterlidir. E, örnekleme hızını istersek kırk dört bin yüz de yapabiliriz. Bu da yeterlidir. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra, yani yüz doksan iki, kırk dört bin yüz, M P üç ses seçeneği, video seçeneği M P E G dört, bit hızı bin beş yüze yirmi beş, temel ayarlarda ise video çözünürlüğü yedi yüz yirmiye dört yüz dört. Tabi hangi başlık altında yaptık biz bunu? Customized A V I. İlk başta bunu seçiyoruz. Sonrasında videomuzu zaten sürükleyip bırakmıştık. Tek yapmamız gereken şimdi dönüştürün. Ee, bu şekilde YouTube'dan video indir-, indirme yöntemini kullanarak tüm indirdiğimiz, e, videoları, e, buraya arka arkaya, yani yirmi beş otuz tane istersek sürükleyip sürükleyip atabiliriz. Bu işlem sonucunda dönüştürme işlemi, yani bizim bu yaptığımız ayarlar kalıyor. Bir sonraki açtığımızda yine bu ayarlar karşımıza çıkıyor. Tekrar manuel olarak elle ayarlamamıza gerek kalmayacak. Ee, bütün indirdiğimiz videoları sürükle bırak yöntemiyle buraya atıp sonrasında, e, Any Video Converter'ın bunu dönüştürmesini bekleyeceğiz. Any Video Converter, e, dönüştürdükten sonra bize bir klasör açacak. O klasörün tam yeri de Şurası bilgisayarda videoların altında, yani şu videoların altında Any Video Converter A V I. A V I formatlı olduğu için A V I klasörünün içerisine atıyor. Bu işlem bittiğinde de aynı klasöre gelecek videomuz. Buradaki videolarımızı da kopyalayıp bir S D kartın içerisine yükleyerek bu S D kartımızı da, e, ne yapıyoruz? M Y üç G Plus Audi multimedya cihazımızın içerisindeki S D kart girişine yerleştiriyoruz. Sonrasında istersek S D kart üzerinden dinleyebiliriz. İstersek de kopyala seçeneğini kullanarak, evet, gördüğünüz gibi videomuzu aynı, e, Any Video Converter A V I klasörünün içerisine yeni bir video olarak attı. Bunu ne yapacağız? E, diğer videolarımızla birlikte, tüm convert ettiğimiz videolarla birlikte ne yapacağız? E, S D kartımızın içerisine yükleyip M Y üç G Plus cihazımızın S D kart girişine takıp istersek Jackbox, yani dahili hard diske kopyalayıp izleyebiliriz. İstersek de S D kartta kalabilir. Bu S D kartımızın kapasitesiyle ilgili bir durum. Dosya sistemi M Y üç G Plus'ta S D kart için FAT otuz iki olarak kullanılırsa hiçbir problem yaşanmayacaktır. Teşekkürler.